Selamlar arkadaşlarım. Şimdi aklınızdaki kişiyi konuşturmak istiyorum. Bir konuşsun bakalım, bir dökülsün bakalım. Neler diyecek güncel enerjilerde size. Tabii ki de videoma etkileşim bırakanlar için niyet ediyorum canlar. Kartlarımı karıştırdım. Şimdi gelsin bakalım. Seni arayacağım dedi. <laughs> İletişim var, koşun. İletişim var. Okuyorum şimdi devamını. Seni aramayı tamamen unuttum. Ne? <laughs> Nasıl unutursun ya? <laughs> Sorun çıkmaması için bir bahane bulup öyle aramayı ya da tamamen geçiştirmeyi tercih edebilirim. Şu an ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Senin tepkine göre karar vereceğim diyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Okey. Arayacakmış yani sonuç olarak. Güzel, güzel. Peki aramaktan başka bir şey yapacak mısın? Ne yapacaksın? Arayıp yine yani ne diyeceksin acaba? Senin aşkın beni divane etti. Bak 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 laflara gel. <laughs> Duygularımın yoğunluğu mantığımın önüne geçerek dengemi bozuyor. Sevgimi sağlıklı göstermeyi sayende öğreniyorum. Sevgimi sağlıklı göstermeyi sayende öğreniyorum. Yani gerçekten hani burada şey var arkadaşlarım. Size duyguları olan birisi var. Ama bu duygularını mantıklı değil galiba onunla beraber olmamız. Hiç mantıklı değil. Yani bizden olmuyor galiba. Biraz mantık çalıştırarak bu tarz düşüncelerle ne yapıyor? Duygularının önüne set çekiyor mantığıyla. Aslında size duyguları var. Ama ne yapıyor? Mantığıyla engelliyormuş. Ama artık buna engel olamıyor. Diyor ki senin aşkın beni divane etti. Ben yanıyorum, bitiyorum, ölüyorum diyor. Bence harika iki cümleydi. Bu arada arkadaşlarım hani ben işte size çok güzel seanslar yapıyorum ya. Bağlama, geri döndürme, üçüncü kişilerden soğutma gibi ya da negatif enerji temizliği, karma temizliği gibi. Şimdi şundan bahsedeceğim bilmeyenler varsa diye. Çünkü mesajlaşmalarda bilmeyenlerin olduğunu öğrendim. Bu bağlama, geri getirme ve üçüncü kişilerden soğutma seanslarının aşklarım ileri seviye seansı var. Yani bir temel seviye seans, bir de ileri seviye seansı var. Bu üçü için geçerli olan. O yüzden hani eğer ki aldıysanız bağlama, geri döndürme, üçüncü kişilerden soğutma, lütfen ileri seviyelerinde alın. Çünkü iyice güçlensin o enerji, mühürlensin arkadaşlarım. Öpüyorum.